Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma evime hoş geldiniz canlarım. Şu an saat 12. Benim babaanne şunu yaptım, buna namaz kıldık, yemek yedik, bulaşığımı yıkadım, biraz dinlendim. Arkadaşlar şimdi çay saatimiz, namazımızı kıldık. Bu hazır, dün oğlum getirdiydi arkadaşlar. Bunları bugün ben yaptım. Çilek tatlısı. Bu da lokumumuz, kivi lokumumuz. Az sonra telefonu. Arkadaşlar bunun tarifini zaten verdim. Çok güzel oldu canlarım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. İlk defa yaptım arkadaşlar. Nişasta koymadım. Normal pudra şekeriyle 2 tatlı kaşığı da un koydum. Normal un. Az bir limon tuzu. Bir tatlı kaşığı da tereyağı koydum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Cam borcam doldu da şöyle yuvarlak. Bu da kaldı. Hadi bir de çayımız olmazsa olmaz. Ya marmelat, yemek, şu bu uğraştım.